Hocam yüzyıllar boyu burası hastane görevini görmüş. Binlerce hasta gelmiş gitmiş. Bir sirkülasyon var. O günlerden, o hastalardan bugün bize somut olarak kalan şeyler var mı? Yani o hastalara ait e, bir takım izler var mı?
Evet e, kıymetli hocam, biz tabii ki burada onlarca binlerce hastanın tedavi olup gittiğini biliyoruz.
Evet.
Din, dil, ırk, medeniyet ve gözetmeksizin tedavi edilip gönderildiğini biliyoruz. Tabii onlarla ilgili birkaç e, grafik var. Bunları duvar resimleri var. Bunları sizlere arz etmek isterim efendim.
Öyle mi?
Şöyle karşıya tabii görebiliriz.
Şimdi görebilir miyiz?
Buyurun efendim.
Eyvallah.
Şöyle bakınız, buradaki yapılan restorasyonda raspa yapılarak duvar tabakaları açıldığında burada akıl hastalarının biz iç bahçede hava almak için buraya çıkarıldığını biliyoruz ve burada onların duvarlara bakıcıları yokken sert cisimler ile bakınız bir takım grafikler çizdiğini görüyoruz.
Tamam, buraya çıkart çıkartılıyorlar.
Şurada karşılıklı iki tavus kuşu.
Şurada ve şurada tavus kuşları.
Evet. Büyük bir yelkenli kayık.
Çok güzel. Bunlar o günlerden kalma.
O günlerden kalma. Yaklaşık beş yüz yıllık grafikler bunlar ve geyikler, bakın boy boy geyikleri görüyoruz burada.
Geyikler.
Burada yine daha net bir geyik. Bu geyikler bize Orta Asya Türk kaya oyma resimlerindeki geyikleri andırıyor değil mi Sayın Hocam?
Evet, öyle görünüyor.
Yine bir geyik, kayık, küçük bir kayık, iki tane tavus kuşu ve bir yavru tavus kuşunu burada görmekteyiz.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Az evvel içeri girerken tavus kuşları gördük.
Evet.
O halde bu tavus kuşunu burada besleme bir gelenek.
Evet.
Öyle görünüyor.
Niçin tavus kuşu göze hitap eden bir kuş?
Evet.
Dolayısıyla burada musiki, hoş koku, su sesi ve beş duyuya hitap eden bir tedavi yöntemi var. Bu tedavi yöntemlerinde gül suyu, Edirne gülü var.
Evet.
Gül şerbeti hep göze hitap eden noktalar içerisinde tavus kuşlarını da muhtemelen burada hastalar görmüş ki duvarlara resmetmiş. Dolayısıyla biz de bu geleneği yaşatmak için buraya gelen ziyaretçilerimize tavus kuşlarını da görme fırsatı sunuyoruz efendim.
Vallahi bu çok güzel bir görsel zenginlik oldu.
Tabii bunu siz e, tarihçi olduğunuz için size gösterme gereği duyduk.
Eyvallah.
Çünkü diğer e, misafirlere çok göstermek istemiyoruz. Bizim insanımız e, bunlara elini sürmeye başladığı zaman bozulacak.
Evet.
İleriki yıllara e, kalabilmesi için aslında saklıyoruz bunları.
Evet. Çok güzel.
Yıldız, ay, küçük burçlar, bakın burçlar hepsi gidiyor. Şurada yine ortada büyük bir burç sancağı, iç merdivenleri.
Evet.
Yine küçük burçlar gidiyor. Merdivenler var burçlara çıkan. Bakın pencereler var.
<laughs> Acaba bu asker miydi? Kale?
Ol, şimdi onunla ilgili bir yargıya da varacağız. Şöyle büyük burç var. Şimdi burada bir canlı var. Bakın.
Evet.
Neye benziyor? Antenleri, gözleri, kuyruğu, dört ayağı var, kuş ayağı gibi ama pençeli.
Evet.
Böyle garip bir de e, canlı var burada. Yine kayıklar devam ediyor. Dışarıda ise büyük bir sur duvarı, kocaman bir kalyon göreceğiz şimdi devam eden grafiklerde.
Evet.
Bunu yapan kale ile alakalı bir hayat yaşamış sanırım.
Evet, muhtemelen. Muhtemelen bir asker bunu yapan.
Evet. Çünkü iç dizaynı bir halk bilemez ne olduğunu.
Evet.
Bu kadar teferruatlı bilgiyi ancak bir asker bilir.
Ne çizebiliyorsa asker bilir. Şurada yine bir kayık. Yelkenli.
Peki bunlar kar, kış, kıyamet, yağmur.
Bozulmadan kalmış. E sadece üzerleri siyah, böyle suyun aktığı yerlerde küflenme olmuş. Onları da raspa yapınca açığa çıkmış.
Evet. Şurası gibi yani.
Bunun daha da üst tabakası gibi biraz.
Evet.
Temizlenince açığa çıkmışlar.
Evet.
Tabii şurada bir nokta daha var. Onu da arz etmek istiyorum Sayın Hocam. Sayın Hocam bakın burada yine küçük bir kale, bir garip işaretler yazı gibi kılıç, bir kuşun ayakları ve son olarak da şuraya bakın, bir Zülfikar'a benzeyen
Evet. Evet.
kabza kısmı ve açı kısmı. Bu bir e, denizcilerin açı ölçer diye tabir ettiğimiz Barbaros Hayrettin Paşa'nın da sancağında göstermiş olduğu açı ölçer.
Hmm.
Bunu belli derecelerde açarak haritada yatırmak suretiyle mesafe hesaplıyor.
Vay be.
Dikkat ettiysek askeri alanlar, kayık, gemi ve bir kaptan ya da kaptan yardımcısının bilebileceği bu deniz e, aleti.
Evet.
Dolayısıyla burada muhtemelen ve yabani hayvanlar. Şimdi deniz savaşları gemiden gemiye ya da kalelere şeklinde olmaktadır. Dolayısıyla burada gördüğümüz grafiklerden biz burada bir kaptan ya da kaptan yardımcısının ya da ona onunla birlikte olan Levent askerlerinin burada tedavi gördüğü esnada bunları çizmiş olabileceğini tahmin ediyoruz.
Evet. Vay be.
İşte buradaki açı ölçerle biz bunu bir denizciye bağlamaktayız, çizen grafikleri hastanın.
Doğru bir yaklaşım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.